Hey, ay, sen kimsin?
Anacığım korkacak bir şey yok. Benim Merdo. Ömer'in arkadaşıyım. Bu mühendis hanımla Sultan'la konuşacaktık da. Korkacak bir şey yok.
Sultan. Merdo'nun burada ne işi var?
Hani nerede Gülnaz? Gelmedi mi?
Gelmedi. Gelmek istemedi. Bitti artık dedi, görüşmeyecekmiş seninle.
Nasıl? Sen demedin mi? Merdo seninle konuşmak için buraya kadar geldi. Seni görmek için geldi buralara kadar. Dedin mi? Söyledin mi ona?
Dedim. Gelmek istemedi ama görüşmeyecekmiş bir daha.
Yok, sen yanlış anlamışsın. Yok. Gülnaz öyle bir şey demez. Ben konuşacağım.
Sultan, sen ne işler çeviriyorsun? Merdo'nun bizim konağımızda ne işi var kızım? Sen kendinde misin Sultan?
Değilim. Değilim anne, kendimde değilim ben.
Gülnaz. Aç kapıyı da bir konuşalım hadi. Benim Merdo. Gülnaz. Aç kapıyı hadi çık da konuşalım. Kurban olayım hadi çık da konuşalım. Bak senin için geldim.
Gülnaz niye böyle yapıyorsun? Bak benim senden gidecek başka yerim yok. Senden başka tutunacak dalım yok. Gülnaz. Senin sevdan beni ayakta tutuyor. Kurban olayım hadi aç da bir konuşalım. Yapma bana bunu. Kurban olayım aç bir konuşalım hadi. Gene geleceğim bey kızı.
Toprağın bereketli, rızkın bol olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Hepinizin duasıyla inşallah.
Ömer ağam hoş geldin. Duamız da seninle, emeğimiz de seninle, umudumuz da seninle Ömer ağam. Allah yolunu bahtını açık etsin inşallah.
Sağ olasın. El birliğiyle yapacağız inşallah. İnşallah.
İnşallah ağam.
Emeğimizi, umudumuzu bir edeceğiz.
Hep birlikte ağam.
Sağ ol. Tebrik ederim ha. Sağ olasın. Eyvallah.
Agali, Ömer ağamın şerefine bugün çaylar benden.
Eyvallah reisi. Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol. Haydi siz oturun. Oturun.